Merhaba arkadaşlar, English Hotshot with Bahar Şahin adlı İngilizce öğrenme kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde also, as well ve too'yu işleyeceğiz. Birbirleriyle karıştırılırlar. Bunların aralarındaki farklar nedir, verdikleri anlam nedir, kullanımları nedir tek tek ele alacağız. Önce also ile başlayalım. Evet, konuşma dilinde de kullanılır fakat also yazı dilinde daha yaygındır. Maddeler halinde kullanımlarını görelim. Zaten üç tane kullanımı var. Eğer cümle başına gelmişse bunun yanı sıra bir de ayrıca anlamı verir. Bağlaç görevi görür. İki tane cümleyi also ile birleştiriyorsun, birbirine paralel olan şeyleri anlatıyor. Yani iyi bir şey dediysen also'dan sonra gene iyi bir şey diyeceksin. Kötü bir şey dediysen gene kötü bir şey söyleyeceksin. Paralellik dediğimiz bu. Veya işte şunu yapmamız lazım, bir de bunu yapmamız lazım gibi e, anlatabilir. Mesela örneklere bakalım. I enjoy taking a stroll by the sea in my free time. Also, I like swimming in the sea if the weather's nice. Ne diyor şimdi burada? İki tane sevdiği şeyi anlatıyor. Also ile bağlamış. Boş vakitlerimde deniz kenarında gezmekten keyif alırım. Bir de ayrıca bunun yanı sıra eğer hava güzelse denizde yüzmeyi severim. It's too late. Let's discuss this subject tomorrow. Also, we need to talk about the details of the project. Çok geç oldu. Haydi bu konuyu yarın tartışalım. Bir de hani unutmadan şunu da yapmamız lazım diye ekliyor şimdi. Ee, projenin detayları hakkında da hakkında da bak da konuşmalıyız. İkinci kullanım, eğer öznenin ya da yardımcı fiilin yanına gelmişse bir önceki cümledeki eylemi yapıyor ama bunu da yapıyor anlamı verir. Mesela Cilvenaz works overtime almost every day, but she also goes to the gym every three days. Önce ne yaptığını söylüyor Cilvenaz'ın. <laughs> Cilvenaz hemen hemen her gün e, fazla mesai yapar. Bir de bunun yanı sıra şunu da yapar. Ne yapar? Üç günde bir spor salonuna da gider. İşte hemen hemen her gün fazla mesai yapar ama spor salonuna da gider. Hani onu ihmal etmez anlamında. I've looked after the children all day and I've also finished the housework. Bütün gün çocuklara baktım ve ev işlerini de bitirdim.
Yani bunu yaptım, bunu da yaptım anlamı veriyor. Üçüncü kullanımda eğer also'yu cümle sonunda kullanırsak gene D da bağlacıdır ve onun yerine aynı anlamı vermek için too ve as well kullanabiliriz. Ha, demek ki also'yu her gördüğümüzde onun yerine too ve as well koyamıyoruz. Ne zaman also yerine too ve as well kullanabilirim? Eğer also cümle sonuna gelmişse. D da bağlacı anlamı verir ve onun yerine as well ve too'yu da kullanabilirim. Hısımcan didn't answer the office phone this morning. His mobile phone was silent also. Hısımcan bu sabah ofis telefonuna cevap vermedi. Cep telefonu da cevapsızdı. Yani cep telefonunu da açmadı. Sessizdi demeyeceğiz tabii orada. <laughs> Cep telefonunu da açmadı. Bu oldu, bu da oldu anlamında D da bağlacı. Burada işte also yerine his mobile phone was silent as well veya his mobile phone was silent too diyebiliriz. Geldik as well'e. Daha çok konuşmada yaygındır. Her zaman en sona gelir ve D da bağlacı anlamı verir. Ee, as well as değil yalnız, bakın dikkat edin, o ayrı bir şey. Bu sadece as well. D da bağlacıdır. Cümlenin en sonuna gelir. Mesela I'll have steak please. Bir restorana gittim ben diyorsun işte biftek alacağım. Sure, anything else? Tabii ki başka bir şey. And I'll have red wine as well. Ve kırmızı şarap da alacağım. İşte o da as well. Burada also da diyebilirim onun yerine too da diyebilirim. I'm planning to study abroad next term diyorsun sen. Diyorsun ki işte önümüzdeki dönem yurt dışında okumayı planlıyorum. Sonra arkadaşın da diyor ki if I can save enough money, I want to study abroad as well. Yeteri kadar para biriktirebilirsem ben de yurt dışında okumak istiyorum. İşte ben de derken orada cümlenin sonuna as well diyoruz. Burada gene as well yerine also veya too kullanabilirim. Geldik to'ya. Cümle sonunda kullanılır. Bu da D da bağlacı anlamı verir. Mesela she looks exhausted and she must be really hungry too. O çok bitkin görünüyor, çok yorgun görünüyor ve çok da aç olmalı ve gerçekten aç da olmalı. Bütün gün çalışmış mesela, bitik halde eve gelmiş. Yani şey demek istiyor işte, hem bitkin görünüyor hem karnı aç büyük ihtimalle. D da.
I have to do some shopping today diyorsun mesela. Bugün alışveriş yapmam lazım. Biraz alışveriş yapmam lazım. Ee, karşındaki de diyor ki I need to go shopping too. Benim de alışverişe gitmem lazım. De da. İşte bu kullanımda too yerine her iki cümlede de as well ve also getirebilirim. Diğer kullanımına bakalım. Too özneden sonra da gelebilir. Anlam gene de da. Ama yeri değişti şimdi. Vurgu amaçlı özneden sonra da gelebilir. Böyle görürsek şaşırmayalım. Mesela diyor ki I too thought the film was awful. Ben de filmin berbat olduğunu düşünüyorum. İşte orada I thought the film was awful too da diyebilirsin. Ama benim fikrim de o, ben de ben de diye. <laughs> Onu vurgulamak amacıyla, yani özneyi ön plana çıkarmak amacıyla öznenin yanına gelebilir. We too have been too busy at work this week. Biz de bu hafta işte çok meşguldük, yoğunduk diyor. We too, biz de geri kalmıyoruz yani biz hani biz de çok yoğunduk. O bizi vurgulamak için öznenin yanına gelebilir. Bu arada iki tane too var cümlede dikkat ettiyseniz. Şimdi anlattığım too, ilk too, D da bağlacı. Bir de devamında bir sıfatın başında too var bak onu e, evvelsi günkü derste anlatmıştım. Sıfatların ve zarfların başına geldiği zaman too negatif anlam verir. Aşırı derecede çok anlamı verir. Too busy dediğinde aşırı derecede yoğun diyor yani. We too have been too busy at work this week. Biz de bu hafta iş yerinde aşırı yoğunduk. Başka nerede kullanılıyormuş bakalım. İyi dileklere verilen kalıplaşmış cevaplarda veya öyle kısacık cevaplarda too'yu tercih ediyoruz. İşte burada as well veya also güzel olmuyor. İyi dileklere cevap veriyorsan veya kalıplaşmış, işte nedir kalıplaşmış? Tanıştığımıza memnun oldum, ben de memnun oldum gibi. Şimdi orada kalkıp da as well ya da also koymuyorsun. O kalıplaşmış bir şey. Orada too kullanıyorsun. Glad to meet you. Glad to meet you too. Nice to meet you. Nice to meet you too gibi. Ya da işte sana e, iyi dilekte bulunuyor. İşte afiyet olsun diyor. Enjoy your meal. Thanks. You enjoy your meal too. Sana da afiyet olsun gibi. I should go home early tonight. Yeah, me too. Bak kısa cevap. Me as well değil. Me also değil. Me too. Kısa cevaplarda dediğimiz bu. Kısaltıyor ya. Şimdi uzun hali ne bunun? Yeah, I should go home early tonight too demesi lazım da ne gerek var o kadar uzatmaya? E, zaten onu söylemiş önceden birisi. Sen de ben de deyip kesebilirsin. İşte orada ben de deyip kestiğin anda sadece too. Yeah, me too.
Emir cümlelerinde also yerine as well ve too kullanılabilir. Birisine bir şey yap diye emrediyorsun. Also da kullanırsın, as well de kullanırsın, too da kullanırsın orada. Arrange all the files on the shelf and clear up the table as well. Bütün diyor raftaki bütün dosyaları düzenle. Masayı da toparla. Masayı da toparla derken işte emir cümlesinin sonuna as well. Burada too da diyebilir, also da diyebilir. Arrange all the files on the shelf and clear up the table as well. Arrange all the files on the shelf and clear up the table too. Arrange all the files on the shelf and clear up the table also. Hepsi olur. Give me a piece of paper and a pen too, please. Bana bir parça kağıt verin. Bir de kalem lütfen. Ya da kalem de lütfen. Give me a piece of paper and a pen also, please. Give me a piece of paper and a pen as well, please. Üçünü de söyleyebilirim. Geldik bugünkü deyimimize. Today's idiom. Gene as well ile ilgili seçtik şimdi. It's just as well artı to infinitive. Ya da it's just as well artı tam cümle. Just parantez içinde çünkü atılabiliyor. It's as well de diyebilirsin yani. İyi ki anlamı var. Bunu daha önce görüntülü bir videoda vermiştim. Bir de bilmem ne yapmak iyi fikir anlamı da var. Örneklere bakalım. İlk cümledeki anlamı bilmem ne yapmak iyi fikir. Yani ne yapmak? İşte o to verb bir o yapmak. Topkapı Müzesi, İstanbul'a gittiğin zaman Topkapı Müzesi'ni ziyaret etmek iyi fikir diyor. It's a good idea to visit de diyebilirsin tabii ama it's as well to visit the Topkapı Museum when you go to Istanbul da diyebilirsin. Ya da ikinciye bakalım. İyi ki anlamı var ikinci cümlede. It's just as well, tam cümle geliyor bu sefer. We didn't go to the concert because it was cancelled. İyi ki konsere gitmedik çünkü iptal edildi. It's just as well we didn't go to the concert because it was cancelled. Bir iyi fikir anlamı var, bir de iyi ki anlamı var. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.